Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi de enerjiyle alakalı bir olumlama yapacağız. Yine aynı şekilde diğer olumlamalarda olduğu gibi yine sessiz, sakin bir yere geçiyoruz. Yine bir bardak su alıyoruz. Öncelikle yine aklımızdakilerini boşaltmak için derin nefes çalışmalarını yapacağız. Ardından da olumlamamızı yapıp tekrardan yeni olumlamalarda görüşmek üzere vedalaşacağız. Sessiz sakin bir yere geçtiyseniz arkadaşlar, öncelikle nefes çalışmamızla başlayalım. Derin nefes alalım. Tutalım. Verelim. Alalım. Tutalım. Verelim. Alalım. Tutalım. Verelim. Son kez alalım. Tutalım. Verelim. Şimdi olumlama esnasında dilerseniz benimle beraber sesli söyleyebilirsiniz. Dilerseniz kendi içinizden sözleri tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Evrenin sonsuz ve sınırsız potansiyeli içerisinde kendi sınırsız potansiyelimi görüyor ve keşfediyorum. Evrenin yaratıcısı olan Rabbime sonsuz şükrediyorum. İçimdeki sevgiyi genişletiyor ve büyütüyorum. Bütün güzel duygularıma ve duyularıma evet diyorum. Kendimi seviyorum. Duyularıma ve sezilerime güveniyorum. Yapmak istediğim her şeyi başaracak yüksek bir enerjiye sahibim. Kendimi koşulsuzca seviyorum. Hayatıma iyilikler ve güzellikler getirecek enerjileri kabul ediyorum. Ben çok değerliyim. Ben güçlüyüm. Hem fiziksel hem de duygusal olarak gücümü doğal olarak Yaradan tarafından hediye olarak aldım.
Gücümün farkındayım. Gücümü ve enerjimi doğal haliyle sevgiyle yaşıyor ve kullanıyorum. Enerjimi sevgiyle ifade ediyorum. Enerjimin çoğalması için Rabbime şükrediyorum. Yaşam sevincim her gün daha da çoğalıyor. Mükemmel bir sağlığa sahibim ve her gün daha da iyi oluyorum. Bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak tamamen sağlıklı ve dengeliyim. Her saniye hayatıma eşlik eden mucizelere kendimi açıyorum. Sevgiyle yaratıldım ve sevgiyle hayatımı yaşıyorum. Bedenim hızla kendini yeniliyor ve potansiyelindeki en sağlıklı formda tutuyor. Sağlıklı, sevgi ve enerji dolu bu bedenim, zihnim, ruhum ve dengelerim için Rabbime şükrediyorum. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde bütün olumlamalarda olduğu gibi en az 21 gün bunu devam ettiriyoruz. Bir sonraki olumlamada tekrardan görüşmek üzere.